D H K P C'nin örgüte yeni elemanlar kazandırmak için legal alanları çok iyi kullandığını görüyoruz. İşte tam da bu noktada karşımıza bir müzik grubu çıkıyor. Grup Yorum.
Grup Yorum D H K P C'nin baş aktörlerinden.
Grup Yorum D H K P C'nin müzik yapılanmasında, sanat, kültür yapılanmasında baş aktörlerden birisidir. Marşlarına, türkülerine baktığınızda bazı türkü marşlarına beslendiği ve kaynaklandığı nokta hep örgütün tarihi, süreciyle ilgili şeyler. Bunları kendileri de yazmıyor. Örgütten yazılıp gönderilenler var ve ve bakın bir çalışma yaptığı zaman Grup Yorum ister kendileri üretsin, ister dışarıdan destek alsın ya da başka bir e, bestecinin ya da bir şairin şiirini kullansın. Bunları bir program haline getirdikleri zaman bunu hazırlayıp örgütün merkezine gönderilir. Örgütün merkezinden onay aldıktan sonra C D veya konser programı başlar. Bunlar Dursun Karataş'ın kendi şeyi var. Bu konuda talimatları var. Yazısı var. Bugün yine bu üyelerin arasındaki üyelerin hepsi ama hepsi hepsi D H K P C üyesidir. Hepsi böyle bir faaliyet içerisinde. D H K P C'den ayrı bir faaliyet yürütemezler. O faaliyeti ayrı yürütmek isteyenler zaten atılırlar. İlkay Akkaya o yüzden uzaklaştırıldı. Metin, Metin Kahraman benim bestelerim var. Şeyde kasette benim adım kullanılsın diye talepte bulunduğu için sen örgütsel şeyi bozuyorsun diye, düzeni bozuyorsun diye, kişisel çıkarlarını düşünüyorsun diye örgütten atıldı ve de dövüldü.